Merhabalar. İşletme sahibi olarak, yönetici olarak ya da bir şirketin CEO'su olarak satış yapıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Farklı miktarlarda ve farklı değerlerde. Satışta parayı masada bırakmayın. En önemli konulardan bir tanesini paylaşmak istiyorum. Yaygın yapılan hatalardan bir tanesi. Satışın bir sadece ikna süreci olduğunu düşünmek ve satış sırasında prosese, ürüne ve işte teklife çok önem vermek, ancak karşınızdakinin davranış şeklini kale almamak. Öncelikle satış bir ilişki yönetimidir ve karşı tarafa uyumlanmak demektir. Herkese, her davranış biçimindeki kişiye aynı şekilde satamazsınız. Hepimizin farklı davranış şekilleri ve farklı kişilik yapıları var. Bugün bundan bahsedeceğim ve biz satış koçluğu programlarında ve satış eğitimlerimde diski öğretiyorum katılımcılara ve diski kullandığınız vakit karşı tarafa uyumlanıp satışı kapatmak üzerine 1-0 önde başlıyorsunuz. Satış ve uyumlanma süreci. Şimdi çok farklı kişilik yapıdaki kişilerle karşılaşıyoruz. Öncelikle eğer karşınızdaki kişi D, yani dominant tarzda bir davranış şekli gösteriyorsa çok net olmalısınız. Zamanını boşuna kullanmamalısınız. Sonuçları göstermelisiniz. Ancak o şekilde o kişiyi ikna edebilirsiniz. Eğer karşınızdaki kişi I, yani iz bırakan tarzda davranış şekli gösteren bir kişi ise bir kere karşınızdakinin enerjisine uyumlanmak çok önemli. Onu heyecanlandırmalısınız. Eğer sizi severse satın almaya yaklaşır. Dolayısıyla onu heyecanlandıran tarzda ve kısa bir şekilde çok fazla teknik bilgilerle ve ürün bilgilerle onu boğmadan bir ilişki kurmalısınız.
Eğer karşınızdaki kişi bizim sadık dediğimiz davranış profilinde bir kişi ise bir kere öncelikle dikkat, acele etmeyin ve onun üzerine çok fazla baskı kurmayın. Böyle hissettirmeyin. Güven çok önemli onun için ve satış süreci diğerlerine göre en uzun süren, karar süreci en uzun süren davranış profilindeki bir kişidir. Ortak bir takım tanıdıklar bulun ve onun karar verme sürecinde etrafındaki diğer kişileri de yer alacağını unutmayın. Eğer ciddi dediğimiz C profilde bir kişi ise öncelikle bu kişinin de zamana ihtiyaç var. Verdiğiniz bilgileri proses edecek. Bu kişi için data, detaylar çok çok önemli, bilgi çok önemli. Bu kişiye bu bilgileri vermelisiniz ve ona bunları proses etmesi için zaman tanımalısınız. Bakın ne kadar farklı 4 kişilik ve her kişiye karşı yaklaşımımız birbirinden farklı olmalı. Aksi takdirde ürününüz, hizmetiniz ne kadar iyi olursa olsun para masada kalır, satışı yakarsınız. Tabii burada sizin tarzınız nasıl, davranış profiliniz nasıl? Bu da çok önemli. Kendinizi bilip karşı tarafa bu şekilde uyumlanmanız lazım. Peki nasıl bileceğim ben bunları? Öncelikle kendimin satış davranış şekli nasıl, bunu nasıl bileceğim? Ve karşımdaki kişi dominant mı, iz bırakan mı, sadık mı, yoksa ciddi profilde mi, nasıl bileceğim <laughs> diyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Satış koçluğu 12 hafta süren satış koçluğu programlarımızda da bunu detaylı bir şekilde masaya yatırıyoruz. Evet, değerli yöneticiler, satış sizin için önemliyse, ki önemli olduğunu biliyorum, özellikle bu son çeyreğe girerken nasıl bir ciroyla kapatacağınız sizler için çok çok önemli. O zaman bu aracı nasıl kullanacağınızı öğrenmelisiniz. Ben herkese aynı şekilde davranırım, işlemiyor. Evet, iyi haftalar diliyorum. Eğer bu paylaşımı faydalı buluyorsanız öncelikle beğenmenizi ve sonra da faydayı çoğaltmak adına çevrenizdeki iş insanlarıyla paylaşmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.